Doktorasını İngiliz-Amerikan ilişkileri üzerine yapmış birisi olarak İngiltere'nin Çin-Amerika arasında nasıl denge kurmaya çalıştığını analiz ederek bunları paylaşacağım. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. İngiltere, A B D yeniden yakınlaşıyorlar. Yani bunlar stratejik müttefik ama çok derin stratejik müttefik. Özel ilişkiler denir bunların arasındaki ilişkilere. Special relationship. Bunlar aralarında problemler vardı. Özellikle Trump hükümeti döneminde bir takım problemler vardı. Şimdi tekrar o problemler aşılmış durumda ve İngiltere A B D ile bazı küresel meselelerde ortak yük yüklenmek için, ortak mesuliyet almak için ve İngiltere daha aktif bir şekilde sahaya inecek şekilde yeniden yakınlaşıyorlar. İşte Türkiye'de bu yakınlaşmaya göre bundan sonra pozisyonunu belirleyecek. Burada şunu da söylemek istiyorum. Türkiye'yi Amerikalılar ikna edemiyor. Yani Amerikalılar Türkiye'yi ikna etmekte zorlanıyorlar. Bunu İngilizler yapıyor. İngiliz hükümeti Brexit politikasından sonra, Avrupa Birliği'nden ayrılmaya başladıktan sonra yeni bir politika başlattı. Global Britain. Yani küresel Britanya veya küresel İngiliz İmparatorluğu politikasını yeniden başlattı. Aşağı yukarı dokuz milyar dolarlık bir harcamayla, bir masrafla iki tane büyük muazzam uçak gemisi inşa etti. Bunlar Amerikan uçak gemileri kadar büyük değil ama Amerika'nın uçak gemilerinden sonra belki de dünyadaki en donanımlı, en önemli uçak gemileri arasında. Ve bu geçtiğimiz Mayıs ayında bu iki gemiden bir tanesi etrafında birkaç gemiyle birlikte bir filo halinde yolculuğa çıktı. Şimdi yedi ay kadar aşağı yukarı bu gemi, bu filo dünyada dolaşacak. Akdeniz'den başladı ve iki bin yirmi ikiye kadar Güney Çin Denizi'ne kadar gidecek ve geri dönecek. Buralarda, bu güzergahta müttefiklerle beraber bu gemide diplomatik görüşmeler yapılacak ve geminin üzerinde on sekiz F otuz beş var. Bu on sekiz taneden onu Amerikalıların, sekizi İngilizlerin. Yeni İngiliz politikası, yeni İngiliz dış politikasından bahsediyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. İngiliz siyasetinde iki görüş var dış politika için. İki grup var veya da öyle söyleyelim. Bir, bir grup şunu savunuyor. İngiltere yıllardır yaptığımız gibi Atlantik'te, Atlantik'in güvenliğinde ve NATO misyonunda, NATO çatısı altında A B D ile birlikte rolünü oynasın, buna devam etsin. Yani yeni maceralara, daha uzak denizlere açılmayalım. Oralara asker götürmeyelim, oralara donanmayı götürüp böyle masraflı işlere girmeyelim. Bunu A B D ile NATO çatısı altında yaptığımız şekilde devam edelim. Bu bir grup. Bu grup Brexit'e kadar İngiliz siyasetinde hakimdi. Onların stratejisi, onların görüşü. Ama Brexit'ten sonra diğer grup hakim olmaya başladı. Yeni strateji şu: Britanya eski küresel gücüne geri dönsün. Yani askeriyle, donanmasıyla, deniz kuvvetleriyle, hava kuvvetleriyle, yeni nesil, beşinci nesil hava kuvvetleriyle desteklenmiş donanma kuvvetleriyle Çin'e kadar uzansın. Peki neden? Çünkü diyor bu görüşü savunanlar, şu an Londra'da güçlü olan görüş, Ticari çıkarlarımız, menfaatlerimiz, diplomatik ilişkilerimiz askeri gücümüze bağlıdır. A B D'nin, yani bizim en stratejik müttefikimiz, en güvendiğimiz askeri güç, onun şu an pozisyonu değişiyor. Yani Çin'le karşı karşıya geldiler ve burada pozisyonlar, alanlar değişmeye başladı. Çin Orta Doğu'ya yaklaşmaya başladı. İran'la ilginç bir anlaşma yaptı. A B D İran'a baskı yapıyor diye İran Çin'le oturdu. Petrolünü, doğalgazını ona verip ülkede beş G altyapısını Çin'e kurduracak adımlar attı. Bu gerçekleşip gerçekleşmeyeceği henüz bilinmiyor ama an itibariyle Çin İran'da A B D'nin önünde. Ve Körfez, petrol ve doğalgaz gelirlerinin olduğu önemli bir bölge. Burası İngiliz çıkarları için de önemli. İşte Brexit sonrası ve bu pandemi esnası ve sonrasında İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılıp Türkiye ile ve pek çok ülkeyle çok özel ticari anlaşmalar imzalamış olan İngiltere'nin yeniden bu yeni ticari anlaşmalar yapabilmek için, yeni tedarik al-, e, piyasaları oluşturabilmek için buralarda masaya oturduğunda güçlü olabilmesi, güçlü donanmasının dünyada dolaşmasına bağlıdır. İşte bu görüş, yeni İngiliz politikası bu uygulamaya başlandı. İşte şimdi bu Johnson hükümeti İngiltere'nin o geri çekilme politikası artık sona ermiştir. Bundan sonra ileri gitme politikası, tekrar yayılma politikası başlayacak diyor. Ve İngilizler Çin ile A B D arasında bir denge kurmaya çalışırken aynı zamanda Akdeniz çevresinde ve Doğu Akdeniz bölgesinde de Avrupa'ya karşı Türkiye'yi desteklemek, yani Fransa'ya karşı diyelim Türkiye'yi destekleme politikası gidiyorlar. Yani Türkiye'nin Fransa'yı sıkıştırması, Fransa'yı rahatsız etmesi mesela İngiltere'yi keyiflendiren bir jeopolitik gelişmedir. Ve on beş Temmuz'dan sonra İngiltere Türkiye'yi Rusya ve Fransa'ya karşı özellikle desteklemeye çalıştı kendi çıkarları gereği. Nasıl yaptı bunu? on beş Temmuz'dan hemen sonra İngiliz Bakan Alan Duncan Ankara'ya hemen geldi. Bu böyle darbe girişimleri bunlar kabul edilemez dedi. İngiltere'nin desteğini belirtti ve Rusya'nın fırsatı değerlendirip Türkiye'de bir kendine alan açmaya çalışma e, stratejisini, hedefini bloke etmeye çalıştı. Ve gerçekten Türkiye'ye pek çok alanda İngiltere desteği artırmaya başladı. Savunma alanında, özellikle savunma sanayisi ve savunma alanında işbirliği noktasında ve Türkiye ile İngiltere arasındaki bu zaten e, ilişkiler kötü değildi ama bunların geliştirilmesi mesela Türk Hava Kuvvetleri'ne özellikle yardım noktasında. İngiltere'nin yeni küresel politikası A B D Çin dengesini kurmaktır, korumaktır. Doğu Akdeniz'de ise Avrupa Birliği'ni, genel olarak Avrupa'yı Türkiye ile dengelemektir.
Yani Fransa'yı diyelim, Fransa ve müttefiklerini Türkiye ile dengelemek. Ve Kraliçe Elizabeth gemisi de beraberindeki diğer gemilerle bu taşıyıcı vurma gücü misyonu filosu Doğu Akdeniz'e doğru gidiyor. Oradan Çin'e doğru gidecek. Çin, Körfez'e, Orta Doğu'ya, Akdeniz'e güçlü bir şekilde gelmeden önce İngilizler rakibi karşıda, sınır ötesinde, denizlerin uzak tarafında karşılamak için böyle bir hamle başlattılar. Ama hala uzak denizlerde A B D'nin gücü olmadan tek başlarına bir şey yapacak durumda değiller. Bundan dolayı bu Queen Elizabeth gemisinin üzerindeki F otuz beşlerin çoğu Amerika'ya ait. Bu askeri operasyonlar büyük bütçeler gerektiriyor. İngiltere dünyanın en büyük ülkelerinden birisi, evet, ama bu askeri operasyonlara çok büyük bütçeler de ayırmak istemiyor. Bundan dolayı küresel siyasette A B D Çin dengesini korumak isterken A B D ile birlikte, bundan dolayı küresel İngiliz siyaseti Akdeniz'de Türkiye, okyanuslarda A B D. Jeopolitik olarak bu ikisine muhtaç.